Ne haber arkadaşlar? Harika Panda kanalında dinlenmekteyiz. Panda ile birlikte Roblox'ta bugün süper bebek fabrikası kuracağız arkadaşlar. Baby Tycoon oynuyoruz ve çok enteresan bir oyundayız. Panda dostum nam nam nam. <laughs> Bugün Panda ile bebek olmaya çalışacağız. Bir bebek fabrikası kuracağız. Uzun zamandır bir Tycoon oynamamıştık arkadaşlar ama var ya çok acayip bir Tycoon oyunundayız bugün. Oyunda gördüğümde nasıl bir şey olduğunu çok merak etmiştim. Girdik bir baktık, bayağı böyle bir değişik bir oyun. Bebek çeşitleri var. Ee, süper bebekler arkadaşlar. Şu parayı bir alayım da. E, bu bebeklerin fabrikasını kuracağız. Bende neden otuz bin para var? Dostum zengin başlıyorsun. Hep sende oluyor. <laughs> Harbiden he, otuz bin para var arkadaşlar. Şimdi buradan bebek seçiyoruz arkadaşlar. Değişik bebek türlerimiz var. Mesela bu yeşil kanatlı bebek. Bunların hepsinin fabrikasını kurmaya çalışacağız bugün. Oo, royal bebek var. Dostum ben oldum. Oo, ember diyor. Bu ne? Dostum o var ya fena. Blink denen bir şey var. Aqua bebek var. Doom var arkadaşlar. Ben aqua alacağım. Aqua bebek su mu fırlatıyor? Dostum aqua su atıyor. Ember de ate ateş atıyor. Ember'e sonra olacağız arkadaşlar. Ember olup Brabanda'nın yanına gideceğim. Dostum aqua nasıl? Oo, üstünden su çıkıyor. Diye su atacağız böyle arkadaşlar. <laughs> Ya nasıl bir oyundayız Brabant'ta? Paraları alalım. otuz iki bin param var. Aha. Dostum ben kral bebeğim. Bana saygı duyman lazım. Kral bebeğe selamlar. Aqua bebeğim ben de. Bak üstüne su atarım he. Dostum at bakayım nasıl atıyor. Kılıçlarımız böyle. Benim mavi arkadaşlar. Aa bak. <laughs> Aa sende ne var? Benim su atıyor. Seninki de değişik bir şey adı. Mor renkte. Dostum kral bebeğe yaklaşma. <laughs> Kral bebek. Birazdan savaş başlayacak arkadaşlar. Önce fabrikamızı kuralım. Gücümüzü toplayalım. Sonra kapışalım probanda. İstersen tabii ki. Dostum olur. Arkadaşlar şimdi klasik yine para çekeceğiz. Dropper inşa ediyoruz ama biberon. <laughs> Biberon geliyor. Bebek fabrikası olduğu için. Aa oyuncaklar falan abi çok tatlı ya. Tepede bak bebek var. Bakayım nasıl bir şey bu böyle. Çok değişik bir çalışma sistemi var. <laughs> Biberonlar seri seri geliyor. Arkadaşlar bir bebek fabrikası kurmadığımız kalmıştı. Güvenlik kapısı ben hepsini hızlıca koyuyorum. Neden? Çünkü benim solda yirmi yedi bin param var. Ve oyunda da etrafta para şeyleri var. Onları topluyorum. otuz bin oldu. Ballıyım galiba he. Harbiden ballıyım. Bu neymiş? Aa, ayıcık. Ay çok tatlı be. Dostum nereden aldın? <laughs> Nereden aldın? Bende var sende yok. Onu yapınca çıkıyor. Yapman lazım. Evet yine biberonlar böyle akıyor her yerden arkadaşlar. Dropper makinesi. Ultra mega dropper. Ultra dropper mega dropper. Güvenlik kapımız. Güvenlik kapısı. Buraya diğer bebekler girmesin diye arkadaşlar. Burası Heron Papi. Bebek Heron Papi'nin evi. Aa oyuncak yerimiz. Kaykayı var. Bu bebek kaykaydan düşer. Abi çok güzel ya. Çok tatlı. sekiz bin paramız var. Şurayı da kapatayım da. Düşman bebek girmesin. Aa para bitti. iki dakikada para nasıl bitti hemen? Tüh. on k diyor. on k o kadar paramız yok. Dostum oyun var ya fena zor. Zor harbiden zor bir şeye benziyor. Kılıcı var bebeğin. Bak bu tehlikeli bebeğe yaklaşmayın.
Ya para hemen bitti arkadaşlar. Robux harcayacağım ama birazdan harcayacağım. Önce bir normal gelişmeye çalışalım. Etraftan toplayalım. Dostum beş saniye sonra bedava gelecek. O zaman hemen çıkalım toplayalım. Nerede? Nereye düşecek? Aa, para yağdı. Ama benim buraya hiç gelmedi. Neyse. Ay bu ne yapıyor böyle? Oba, embere bakın. Abi üst katta emberi kuracağız. Ateşli bebeğin yerini yapacağız üst katta. Dostum o zaman hemen yapmamız lazım. Hadi ilk önce kim yapacak? Emberi kuracağım arkadaşlar. Orada büyük ihtimalle o bebeğin özel güçleri falan var ya. Ateş bebek. Burada Lego parçalı oyuncaklar falan var. Abi alt katta bit yaptık, üst kata ne zaman çıkacağız ya? Cık. Arkadaşlar bak Robux harcayacağım şimdi, dayanamayacağım ya. Bak şimdi. Kral bebek. Dostum yapma bak. Kral bebek. Ay. <laughs> Kral bebek gitti. Kral bebek bay bay. Kral bebek küstün mü? Allah. Dostum Allah, ember oldu. Yapma. Yapma. Göreceksin sen şimdi. Dostum ember bebek karışma bak, o canavar seni yer he. <laughs> Arkadaşlar o nasıl bebek öyle ya? O tipi çok fena. Ama ben blink olayım. Üst katta ember olacağım. Oo, bana sakın yaklaşma ha. Süper hero bebek oldum ben. Ne atıyor öyle? Dışında çok fena bir elektrik gücü var. Üstümde bir elektrik gücüyle geziyorum arkadaşlar. Ya bu birinci kattan nasıl kurtulacağız Panda? Oyun zormuş arkadaşlar ya. Şimdi ben Robux harcayacağım yine. Heron Bobby gene dayanamayacak. Ay ne kadar tatlısın sen ya. Kocaman kedi geldi ya. Çok güzel şeyler. Uçan halı geldi. <laughs> Uuu, uçuyorum. Evet, dropper hala bitmedi arkadaşlar. Biberonlar her yerden akıyor. <laughs> Umarım siz de videoyu beğeniyorsunuzdur. Beğen tuşuna basmayı ve abone olmayı unutmayın. Alın size Tycoon. Hep Tycoon istiyordunuz. Ama böyle bir Tycoon beklemiyordunuz değil mi? Şaşırdınız. Abi diyorsunuz bu nasıl bir Tycoon? Ben de anlamadım. Bakacağız nasıl bir şey olduğunu. Ama çok zor abi. İlk bölümde bitmeyebilir bu tek bir videoda. Oyunda autosave var arkadaşlar. Otomatik kaydediyormuş yani. Yani bakalım ilk bölümden ne kadar çıkacağız. yüz bin aldım. Robux harcadım. Dostum şaşırdım zaten. <laughs> Ya ne yapayım, bitmiyor ya. Alt kat. Embere üst kata çıkacağız. Canavar bebek yapacağız da. Evet. Bir upgrader. Ultra mega dropper koyuyoruz ama bitmiyor. Aha. Aa, ilk bebek bu o zaman. <laughs> İlk bebek bu. Bütün bebeklerin böyle e, tepede logosu oluyor arkadaşlar. Nereden biliyorsunuz derseniz yanda bir tane kız yapmıştı, gördüm onda.
Nasıl yapıyorlar onlar anlamadım. Ben Robux'ta bu kadar zorlanıyorum arkadaşlar. Siz de hiç Robux harcamadan yapıyorsunuz, helal olsun. Aslında Robux'suz daha eğlenceli. Robux'suz daha eğlenceli he. Dostum aynen öyle, Robux da hemen bitiyor. Evet, Robux'suz bence yapmak daha böyle heyecanlı ve eğlenceli oluyor. Ama ben videodayım diye arkadaşlar size hızlıca göstermek için. Ya ne değişik bir sistem ya. Beni zıplatarak yukarı attı. Aha, Ember geliyor. Harbiden Ember geliyor. O bebeğin yerini yapacağız şimdi. Para bitti. Para bitti. Boş para versen Pramanda. Dostum bende yok, sen versen. Ee, bende yok sen versen. Bende de yok zaten, senden istiyorum o yüzden. İkimizde de yok, yandık. Paralar bitti. Neyse, Robux harcarız yine. Dostum üst kata nasıl çıktın? Mekana düşman girdi ama elektrik çarptı onu. Burada elektrik bebek var. E, Ember'in biberonlara baksanız arkadaşlar, bu normal bebek değil ya. <laughs> Üstünde kırmızı ateşler var. Bu canavar bebek bu. Normal bebek değil. Bu nasıl bir şey böyle ya? Gel gel Pramanda. Dostum geleceğim. Harbiden çok değişik bebek bu. Arkadaşlar beş saniye sonra her yere para yağacak, hazırlanıyorum. Coşacağız şimdi. Allah! Yapıştır. O paraların hepsini toplamam lazım. Hepsi benim, hepsi benim, hepsi benim. dokuz bin oldu. Arkadaşlar yirmi altı bin. İyi para topladım ha. Hepsini ben aldım. Evet, mekanı şimdi... Oh, duvarları falan ördük. Burayı biraz daha hızlı yapacağız galiba. altı K diyor. Bizde paramız yok. Aşağı doğru iniyoruz yine. Bakayım. Oo, çok güzel. Çok güzel, çok güzel. otuz bin olmuş. Param... Evet, ben çok dropper koyduğum için para daha hızlı artmaya başladı arkadaşlar. O zaman güzel. Dropper'dan güzel para geliyorsa. Bunu da koyayım. Ya bu normal bebek değil ya. Dostum ne oldu? Bu nasıl bir sistem, baksana. Canavar bebeğin biberonu. Arkadaşlar çok fena geliyor. <laughs> Bravo, benim parama bak. Dostum o ne öyle? <laughs> Robux aldım arkadaşlar. bir milyon oldu param. Şimdi dokuz yüz yetmiş dört bin. Ben bekleyemem, hızlıca yapmam lazım. Yoksa var ya bu video elli dakika sürer. Hızlıca size göstermemiz lazım hemen neler olduğunu. Bu canavar bebeğin mekanı kendi gibi canavar. <gasps> Ateş topu. Aha geldi. Ağızdan ateş atıyor. Bak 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 şu bebeğe bak. Üst katı da yaptık arkadaşlar. Aa, bunun, bunun bayağı bir özelliği varmış burada. Şapkası falan var. Ben dedim size bu normal bebek değil. Bu ateş atan bebek. Bakayım nasıl bir gücü var. Allah Allah, mekanı yakacak şimdi. Ateş atıyor. Üf, hep ateşli arkadaşlar bunun. Kılıca bakayım. Wow.
Şekil. Bu ne işe yarıyormuş? Bu şey gibi, meşale gibi yanıyor. Nasıl alacağız bunu adama? Bu ne yapıyormuş? Bir sürü şey aldım ya. Bu ne yapıyor arkadaşlar? Anlamadım, bu acayip bir şey yapıyor. Yakıyor mu adam, ne yapıyor ya? Bak bunu çözdüm şimdi, ne yapacağım izleyin şimdi ateş topunu. Gözlüğe bakalım. Ember'in göz... Vay vay. <laughs> Bu normal bebek değil arkadaşlar. <laughs> Canavar bebek bu, canavar bebek. Vay, Ember'in şapkası da ateşli. Üst kata çıkacağız şimdi arkadaşlar. Bakalım üst kattaki bebeğimiz neymiş acaba? altı yüz beş bin param var. Ember bitti. Dostum ya ben nasıl yapacağım? Sen de gel benden bak bari. Promanda yapamadı arkadaşlar ama Promandan yapacak bir şey yok. Çok zor oyun. Hala birinci katta kendisi bakın. <laughs> Aa, yukarıda yeşil bebek var. Bu da e, orman kızı gibi bir şey arkadaşlar. Orman orman bebek. Bak bunun da böyle yemyeşil. Jungle. Bu da böyle ağaç mağaç atacak herhalde ha. Bu kızdı bir tane. Bakayım şimdi bunun özel gücü de merak ettim. Zeminimiz yeşil bunda. Aha. Aha. Vay. Oo. Nasıl bir bıçak bu böyle? Vay. Çok değişik he. Dostum nasıl? Dur bakacağım şimdi. Ben ama o kadar çok şey aldım ki arkadaşlar. Çantaya nereden bakıyorduk ya? Inventory'den şimdi bakayım. Bir tane bir şey geldi. Değişik bir minik bir tabanca. Yeşil yeşil bir şey atıyor sanki. Ha, atıyor ama görünmüyor. Nereye gidiyor? Allah, gökten para yağdı. Şunu vursam vurabilir miyim acaba? Evet, bizim şu an yaptığımız o kızın, bak tepede uçan kız geldi şu an bakıyor bize. Kendi mekanına bakıyor aslında. Ya ne değişik bir Tycoon'dayız. <laughs> Çiçekli şapka. <laughs> Arkadaşlar. Beğendiysen beğen diyor da. Aha bak o kızın özel şapkası bu. Aha geldi mekanıma. Yanlış yere geldim. Bunu nasıl atacağız üstüne? Uuu. Elektrik çarpacak şimdi seni. Kız korkudan kaçtı ya. Orada da elektrik çarpar. Gökyüzüne kaçtı. Nereye gitti bu, bu korkudan? Orada da elektrik çarpar. Allah gitti. <laughs> Aşağı uçtu. Dostum kaçıncı kat? Gel bak yeşil kızın yerine geçtim. Olmuyor. Bir tane at, bu Ember'in özel bir tane ateş topu panda. Atıyorum ama olmuyor. Dostum öyle yapılmaz. Aa bak dostum yapma yapma yanıyor dostum. <laughs> Bak şimdi ne yapacağım. Mekanı ateş olacak şimdi. Attım arkadaşlar mekanı. Pramanda hala birinci katta. yüz yıl sonra belki ikinci kata çıkabilir. Bu kızdı işte. Bak buydu arkadaşlar o. <laughs> Bana yakıştı mı? <laughs> Yakıştı. Ayağımızda yere vurduğumuzda da böyle bir e, özel gücümüz var arkadaşlar. iki yüz on dokuz bin param oldu. Bütün parayı çekmedik. Bu kız da, bu bebek iyi bence. Bu bebek de güzel. Kanatları var, uçamıyor ama. Çok saçma. Uçması lazımdı. Uçma özelliği olmalı yani.
Evet, bu bebeğin mekanda bitiyor mu acaba? Bitiyor mu acaba? Jungle Baby. Jungle Upgrader. Ultra Mega Dropper. Bir üst katı gösterebileceğiz mi acaba ya? Dostum nasıl yapacağız? Harbiden arkadaşlar ya. Onu belki bir, bir dahaki videoda çekerim. Nasıl oyun ben anlamadım. Bütün parayı harcadım. Robux'lar bitiyor. Oyun bitmiyor. Nasıl bir zor bir oyundur bu. Gökten para da yağıyor. Toplamamıza rağmen bitmiyor. Para da bitti şimdi. Robux'un da kalmadı ki. Bir yüz bin daha alıyorum sizin için arkadaşlar. Umarım videoyu beğenirsiniz. Yani ne olduğunu göstermeye çalışıyorum. Ben merak ediyorum. Bitti mi bu ya? Bu yeşil bebek çok zorladı beni. Çok pahalıymış burası. Bir üst kata çıkamadık ya. Artık şu üst kata çıksak mı acaba? Heh. Bak bu e, onları da bedavaya koyuyoruz en son. Ya çok fena ya. <laughs> Ben çok komik oldum he. Harbiden çok komiyim. Ember. Dostum ember mi oldun, sakın bana dalma. <laughs> Arkadaşlar bu bebek fena ya. Bu bebek fena ya. Nasıl bir ateş çıkıyor üstünden ya. Çılgın bebek bu ya. Bu süper çılgın bebek. Ben bunun ad, e, adını süper çılgın bebek koyacağım. yüz bin daha alıyorum arkadaşlar. yüz altmış dört bin oldu. Bir üst katta çok zorlanacağız. Eminim. Çünkü bu jungle bebekte bu kadar zorlandıysak. Evet, üst kata çıkıyoruz. Çok şükür. Allah'ım elli k istiyoruz zıpla, şey bu zıplama şeyi için. Üf, para yağdı yine. Toplayalım arkadaşlar. Bunlar önemli. Bütün parayı topladım. Bütün parayı topladım. otuz. Aha! Sen mi yaptın Pramanda? Dostum selamun aleyküm. <laughs> Yanlış yaptın, yapmayacaktın. Royal bebek olayım bari. Neredesin? Bak bir daha sakın yaptığını görmeyeyim ha. Bir daha sakın yaptığını görmeyeyim. Tamam mı? Bir daha sakın bak, bir daha sakın. Dostum yapma yapma. yüz yirmi beş bin paramız olmuş. Güzel para birikti arkadaşlar. Artık oyunun sonlarına yaklaşıyor muyuz acaba? Lütfen oyun bitsin artık. Süper bebeklerin fabrikasını kurmak ne kadar zormuş ya. <laughs> Yoruldum ya. İki tane zıplatma yeri koyabiliyorsunuz. Bir o tarafa bir bu tarafa. Gerek yok bence. Water Baby arkadaşlar. Aqua Baby'nin yeri burası. Harbiden Aqua Baby'nin mekanı. Ama burayı yapmak çok zor ya. Arkadaşlar burada bitirelim. Aqua Baby yapmak çok zor. Çok çok para istiyor ya. Robux da kalmadı ki. Yani burada gittik galiba. Aqua Baby geliyor. Aqua Baby geliyor. Hadi Aqua Baby. Kendi yerimizi yapmamız lazım. Ama para yetmiyor. Ancak bunu alabiliyoruz. Ne kadar pahalı bir bebekmiş bu.
Gel Provanda. Dostum dalma sakın. Yok dalmayacağım. Bitiriyoruz arkadaşlar. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Süper bebek fabrikası kurduk. Bunun devamını çekerim eğer beğenirseniz. Devamı var. Bayağı bir yukarı doğru gideceğiz herhalde. Ama zordu ya, yapamadım. Water Baby'ye kadar geldim, orada kaldım. Umarım beğenmişsinizdir. Değişik bir oyundu. Son günlerde görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay.